Evet. DP gelenler vardı. Vurabilir miyim? İnmişlerdir. Bir dakika. En azından bir tane. O nereye gitti ya? Bunu alalım. Çalmasın kimse. Ne verecek? Yelek verdi. Güzel. Tamam, verebileceği en iyisini verdi zaten. Yelek daha ne isterim. Okey. Dalacağız yana. Bunun bir yanıydı galiba. Evet. Kaldırmış. Allah. Buradan dalacağız. Arkam geldi. Ne alaka ya? Oğlum ne oluyor lan? Körler sağırlar birbirini ağırlar gibi. Aha. Bak kili çaldım. İnce ayrıntıya bak. Kili çaldım kardeşim önce. Adamı vurmadım. Kili çaldım. Adamı şimdi vuracağız işte. Bak kim sıkıyor bana? Eyvah. Canım yok. Oğlum nasıl başlangıç oldu lan? Bak. Şu yelek var, onu alacağım. Bu yeleği nasıl görmemişim ben daha önce? Lan benim buradan çıkmam, can almam lazım. Canlandırma kartı almam lazım gidip. Bana bir esprisi kalmadı. Bak. Arkada da var adam var be.
Aha. Mevzuya gel lan. Ne alaka lan? Burada dağın başında adamla karşılaştık. Tesadüf işte, onun da eceli benmişim arkadaşlar demek ki. Şimdi şurada bir radarımız var. Radarı açtığımız zaman buradaki açılmamış olan sandıkları görüyoruz. Mesela şurada bir sandık varmış. Hemen gidelim bakalım buna. Bunlardan bazen AVM falan da veriyor. AMR veriyor keza aynı şekilde. Mesela bundan hiçbir şey vermedi. Gel bakalım. Bu büyük sandık. Bundan kesinlikle bir şey verir. Verdi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi vektör verdi. Fırat takip etti sayfamızı. Teşekkür ederim. Ha, MG verdi. MG'yi alalım. Allah cezanı. Herif direkt çıktı, headshot attı ya. Gittik aracı adamların önünde taktık ya. İnanılmaz. Herifler agresif. Bunlar gelecekler gibi. Görünmüyor ki. Allah, solumuz var. Güzel. Ne oluyor şurada be? Buggy gidiyor önümden. Arkadaşlar kaybettim adamı. Bakın buggy var. Bunun bir lastiğini alalım. O bir kalsın orada. Adamı da gördüm.
Bak başkası da var. Bir kişiler galiba arada. Evet, son alan fight artık arkadaşlar. Çık oraya. Ay çakala bak. Allah çıktı herif yukarıya. Bu özellikleri tabi şeyler çok güzel kullanıyor. Mobiller çok güzel kullanıyor. Bizde emülatörde mouse'la seçiyorsun abi her şeyi. Bak. Gösterse kafasını. Yok. Tam oraya yattı. Yok abi, ya yemiyor ya ben sıkamıyorum. Çok ince ayar. Durup bakamıyorum uzun uzun. Bir yerden bir AVM falan yerim diye korkuyorum. Ya. Ama aşağı atlayacak şimdi. Arkadaşı kurtaracak onu aşağıda. Gene alandayım. Çok güzel. Bak dürbün açıp kapayınca gözüküyor. Girip aşağı atladı. Burayı kapatabilir arkadaşlar. Onun geleceği en yüksek ihtimalli yer burası. Ve geliyor. Oğlum bana kim sıkıyor ya? Bana biri sıktı bir yerden ama bu arada dibime drop düşmüş. Arkadaşlar biraz beğeni atsak işe yarar mı acaba diye düşünmekteyim. Okey. Roza. Atı. Ulan. Açı yok açı. Güzel oldu bu.
Tamamdır. Çok güzel. Vallahi billahi çok güzel abi. Çok zor vurulacak bir adamı vurdum yani. Bu arada gene alandayım ulan. Gene ne yer tutmuşum be. Bak şu rotasyonlarıma gerçekten bayılıyorum ha. Kendi rotasyonlarım kendi hoşuma gidiyor. Abi tuttuğum yerler alanda kalıyor. Farkında mısınız? Hep beni her gün izleyenler, hep One Man Squad'larımı izleyenler benim bu özelliğimi çok iyi anlamışlardır şu an ne demek istediğimi. Tuttuğum yerler alanda kalıyor. Oğlum ne yapıyorum ben? Dur. Ah! Tamam. Sarı hamsi mi? Bak sarı hamsi oradaysa sarı hamsinin arkadaşları da oralardadır. Dibime gelmesin adam var bir de bir. Ah be. Bir dakika, sarı hamsi beni şu an biraz tedirgin etti yalnız. Bak. Belli abi belli. Orada birilerinin olduğu belli. Allah'tan gördük o sarı hamsiyi. Gördüm. Bak tipe bak ya. Bu da ham hamsiymiş. Şimdiki ne hamsi olacak? Çiğ hamsi. Başka hamsi yok mu? Hamsi de severim ha. Şöyle kızartma olacak ama. Yavşak unicorn mu? Tövbe tövbe. Bu nasıl bir isim oğlum? <laughs> Arkadaşlar. Alandayız da yani. Hani adı alan yani bunun. Kim sıktı bana? Yapma! Olmadı arkadaşlar yani. Saliseyle kaçırdık gerçekten. Yapacak bir şey yok. 16 kill, 2529 hasar. Umarım beğenmişsinizdir.